Evet, Miss Turkey birincisi bugün açıklandı. Bu arkadaşımız Türkiye'nin en güzel kadını seçilmiş. İnternette bayağı bir gündem oldu bu olay. Birinci ve ikincinin güzel olmadığını, torpil yapıldığını konuşmaya başladılar. Güzellik algısı tamamen kişiden kişiye göre değişen bir şey. Birinci kişiyi Twitter'da Şabaniye'ye benzetmişler. Gerçekten de benzerlik var abi. Allah günah yazmasın ama ben anlamıyorum zaten. Herhangi bir Türk kızı bu kızdan daha güzeldir diye düşünüyorum. Zaten garip şeyler oluyor. En iyi influencer ödülü adını duymadığımız kişiye veriliyor. En iyi YouTuber ödülü video bile çekmeyen, sırf eşi ünlü diye ünlenen bir kişiye veriliyor. Çok ilginç şeyler oluyor. Birinci kadar ikinci de çok gündem oldu. Çünkü ikincinin de güzel olmadığı iddia ediliyor. Tabii ki dediğim gibi güzellik algısı kişiden kişiye göre değişen şeyler. Ancak benim bildiğim, yani araştırmalarımdan dolayı bildiğim bir şey bu. Bu yarışmalarda sadece yüz güzelliğine önem vermiyorlar diye biliyorum. İşte kişinin, yarışmaya katılan kişinin boyu, kilosu, yani sadece yüzüne olarak değil vücudunu da değerlendiriyor diye biliyorum. Şimdi kimseye bir şey diyemem burada güzelsin, çirkinsin. Bu tamamen dediğim gibi kişiden kişiye göre değişen bir şey. Burada tamamen sizin bakış açınız, sizin duruşunuz, sizin görüşünüz önemli olan bir şey. Ama birinci olan kişi bu arkadaşmış. Ama benim gözümde bakacak olursam yani birinci olacak başka bir sürü insan olabilirdi. Yani dışarıda tut herhangi birisini yoldan çevir güzel olsun. Tabii ki bilmediğimiz şeyler var. Neye göre değerlendiriyorlar, kim değerlendiriyor, jüriler kim, torpil dönüyor mu dönmüyor mu, bunlara yorum yapamayız. Ancak baktığımızda görünen köy kılavuz istemez abi yani şimdi güzellik algısı tamam böyle de kişiden kişiye göre değişir de. Bu kişi de yani çok ahım şahım birinci olacak seviyede güzel değil. Ha, tabii ki bu kişiyi de güzel bulan insanlar vardır elbet ki. Ama baktığımızda %90'ı, %95'i bu şahsı güzel bulmamış. Bence bu yarışmalar halk oylamasıyla yapılsa daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü jüri üyeleri kim, bunlar neye göre seçiyor ya da bunlar açıklansın. Neden mesela bu kişi birinci oldu? Bunu da açıklamıyorlar. Çok ilginç bir durum. Türkiye birincisini tebrik ediyoruz. Türkiye ikincisini de tebrik ediyoruz. Zaten fotoğraflarını görüyorsunuz. Türkiye'nin en güzel kadınları bunlarmış arkadaşlar. Evet, şu an iç sesimiz aynı şeyi söylüyor hepimizin ama diyecek bir şey yok. Bu video bu kadardı. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de yarın öbür gün katılıyorum. Türkiye'nin, hatta evrenin, dünyanın en yakışıklı erkeğiyim ben. Tabii ki torpil bulabilirsem.